Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar böyle iki takım oyun kuşu. Arkadaşlar bunları bizim burada bir abimiz var. Görüklü tarafından uçuruyor. Sadece oyun kuşu uçuruyor. Atımı fişeği iyi olan deparlı kuşlar arkadaşlar bunlar. Bunları gençken uçurdular bunlar. Gelir fişeğini yapar. 7-8 baş metrajlı uçarlar abi bunlar. Bir de bunlar dam üstünde değil geniş uçarlar yani. Böyle damın üstünde değil de geniş geniş uçan hayvanlar. Burada Özgür abimiz var. Görüklü tarafında o besliyor. Kendisinin de burada perde işiyle uğraşıyor, ticaretle. Zevkine beslediği kuşlar. La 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 la. Tamam tamam tamam, sakin ol. Bunlar da Yasin Karasoy'un nerede kuşlarından öyle dedi. O alıyor, uçuruyor. Bunları gençken uçurdu. Güzeller hayvanlar. İşte alıp biraz açmanız lazım. Biraz antrenman verirseniz yatırdıktan sonra damızlığa aldı bunları. Galiba herhalde bir belki 6-7 aydır uçmuyor. İyi oyun kuşu denemek isteyen abilerin bu 4 taneyi kaçırmasınlar. Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Dediğim gibi atımı, fişeği iyi olan kuşlar, deparlı kuşlar. Gelir fişeğini yapar. 7-8 baş yapar bu kuşlar. Metrajlı kuşlardır. 1-1,5 saat havada kalıyorlardı. Bir de bunlar dam, yani o uçurduğunuz alan, mesela damda uçuruyorsanız damın üstünde gezmez. Geniş uçarlar bunlar. İyi kuşlar. Uçurmanız lazım. Sağlıkları saatleri yerinde iki takım böyle damızlık oyun kuşu. Açılış serbest, kaldığı yerde gidiyor abi.